Hadi bakalım devam edelim kaldığımız yerden. <clears throat> En son bu ata binip gidecektim galiba. Değil mi? Öyle bir şeydi. Uçtu gitti. Nereye uçtu? Gene Olimpos'a mı çıktı?
Turn back to Olympus, beast! I must face Zeus!
Zeus'a yüzleşmem lazım diyor.
You are no longer a god, Kratos.
Olimpos'a geri dön diyor. Ata.
Zeus, Olympus, and the blade which holds all your power will forevermore be out of reach.
Atla konuşuyor. Bu Gayda mıydı?
Your only hope is to find the Sisters of Fate and travel back through time to the moment Zeus betrayed you, for only then will he truly be vulnerable.
Gayga mı? Neydi o avrat konuşuyor. Toprak ana diyordu kendine, o dağın kendisi.
Kratos, to succeed, you will need more help than I can give.
Tamam kanka anladık. Pegasus'u diyor kullan diyor. Tamam.
My Titan brother slumbers deep inside his mountain prison.
Live attack, light attack, light attack, heavy attack.
Go, it is time he was awakened.
Slam bulan. Tamam canımcım. Ejderhalar mı geliyordu la bunda? Burayı unutmuşum. Vay be. Oo. Oha, oha. İzliyor lan bunun sıktığı şeyler. O üstüne atladı. Ölmedi mi o? Post tamam çarptı. Peki canım. Lan. Ne?
Niye? Ya oğlum gidin ya. Hızlı hızlı gidince hep bunlardan bir tane geliyor çevreye ya. Bro. Basamadım mı? Maga. Abi ne kadar. Uhi helal oğlum. Helal. Aferin. Aferin. Aha o ne? Maha. Tüh. Aa! Öldün mü lan? Bro, çabuk kendine gel dostum. Aha o ne? O dağların içine gittik galiba dostum. Çekin gidin ya bro. Ya bro, ya bro. Bu ne? Ya sus be, sus be, sus. Nereye geldik lan böyle? Sen kimsin oğlum? Ya Buruk sen niye öyle hava mava üflüyorsun oğlum? Ne havası lan bu? Hava atma lan bize. Buruk. Burası neresi dostum? Cevap yapıyorlardı orada. Amanın. Atı ezdin la. Hayvan düşman terbiyesizler. Atı ezdiniz oğlum.
You do not have enough power to lift the fingers of the great Titan. You must free the Pegasus, Kratos. It is your only passage to the Sisters of Fate.
Tamam Free, tamam onu. Tamam oğlum anladık. O parmağına dokunursam o kalkar belki moralini çeker.
Buna bir şey yapacağım ki parmağı oynasın bir yerlerden oraya. Oh. Ha senin ben. Oh, bura nereye gidiyor oraya? Oruk. Tamam kanka. Al öyle. Al. Geber yeri gel. Sana gel la bura. Brutal kill falan yani. Gel la bura sıçmıklar. Sıç. Geber. Sıç oğlum. Sıç. Sıç. Orada sıç işte. Ama bak sen. Altına yap tamam mı? Terbiyesiz. Al oğlum. Al oğlum. Geber. Pislik. Gel. Brutal kill oğlum. Gel bakayım. Al. Gel önce gidesin oraya. Nereye? Hıyar tolasisi. Tavan açık. Oğlum aferin la, tavanda geziyor oğlum. Örümcek adam 3.1 falan yani canım. Gel abla gel. Ne bu? Gel. Al bakayım. Brutal kill evladım. Önce gidesin öyle. Gel öyle. Terbiyesi. Oo, onun üstüne attım onu fatality. Hua. Kucağı aşağı indim onu. Burada bir kaydım evladım. Gidiyorum. Gözü yaşlı.
Ne anırıyorsun lan öküz? Hı? Bir de sana direkt vururuz. Öyle al. Al. Öl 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 öl. Ölsene lan öküz. Deve. Bunu uhi olacak oğlu, onu alıp gideceğim. Muhteşem. Oo. Bunu almayınca ne olur? Geri dönmek için mi? Tamam. Ve pardon, geri dönmek istersen herhalde. O da mesela. Kar mı? O nasıl bir kar lan? Oha. Kara bak maga. Karga bunun ciğerini dalağını yiyor ceza olarak. Öyle bir şeydi galiba. Evet hatırlıyorum dostum. Sıkma la sıkma zalım. Oha iki tane daha mı? Vay anasını sayın seyirciler. Bir bitmediniz ya. Kapıyı parçalamak için de yeterince gücün yok diyor. Şu maymunların üstüne nasıl çıkılır ya? Aa tahtalar gömülüyormuş, tamam. Tamam kanka anladık. Terbiyesiz maymun. Çayım bitti ya.
Oo, ver bakayım. Hoppa. Şu garibanın yanına gidelim. Bunu ceza olsun diye ciğerini her gün yiyor. Adam düzeliyor, geri yiyor ciğerini. Yazık la. Vah vah. Çok zalim yani.
God of War, you live.
Evet, God of War geldi. Bu kimdi bu?
I no longer walk with the gods.
Ateşi çalıp Olimpos'tan insanlara mı ne getirmişti?
Who has placed you in this torment?
Oydu galiba bu galiba.
Zeus. My only crime was helping mankind.
Ben insanlığa yardım ettim diyor.
When I took the fires of Olympus to the mortals, Zeus considered it a betrayal.
Suçum buydu diyor. Ben diyor Olympus'un diyor şeyiyim.
As punishment, he made me mortal and condemned me to be savagely consumed every day by this cursed bird.
Bana ceza diye. Bu kuş diyor her gün diyor ciğerimi delami yiyor diyor.
And then, with the fall of night, I am healed.
Geri düzeliyor galiba o. Kuş acıktıkça bunun kanını parçalayıp yiyor, o geri düzeliyor ölümsüz filan.
How long have I been here?
Bu diyor keşke ölebilsem ya diyor.
How long have I suffered this curse?
Bu diyor çok.
I truly do not know.
Bak geri düzeliyor. Geri düzeliyor, kuş gele gelip yiyor. Kimdi o? Prometheus muydu? Nerede bir tane Olimpos'tan? Geri ölüyor, bayılıp ölüyor, geri canlanıyor. Geri kuş gelip yiyor.
Please, ghost of Sparta, release me from my torment.
Beni diyor çöz diyor, serbest bırak diyor. Sparta'nın hayaleti diyor. Kuş gene gelip bunu yiyecek abi. Bunu bir çözüp aşağı düşürüp ateşe atıp komple yakmak lazım galiba bunu. Bizden vurabiliyoruz abi galiba. Ha, güzel al. <laughs> Adamı
I must burn in the fires of Olympus.
asmalı infaz ettik. Ben diyor yanmam lazım.
The only way.
Yanmazsam ölmem diyor.
Kill me, Kratos, kill me.
Tamam kill you da baba senin şu ateşin içine düşürmek lazım. Bir de işin gücün yok yani.
I must burn in the fires of Olympus.
Ölemiyordu. Tamam kanka seni ateşe atacağız.
It is the only way.
Okey okey tamam.
Kill me, Kratos, kill me.
Bunu nasıl aşağı atıyordum ya? Bunu aşağı düşürmem lazım ateşin içine yoksa.
I must burn in the fires of Olympus.
Şu da asıl benim inmem için mi acaba ya?
It is the only way.
Ha tamam.
Kill Me, Kratos, kill me.
Onu tutan zincir şu tarafa gidiyor. Tamam. Onu tutan zincirleri kırmam lazım galiba. Ateşe düşerse yanarsa ölüyor galiba.
Must burn in the fires of Olympus.
Yanarak ölebiliyor sadece galiba.
It is the only way.
Tek yol var diyor. Yakman lazım diyor.
Kill me, Kratos, kill me.
Bu insanlığa ateşi getirmiş. O yüzden cezalandırmışlar. İnsanlara niye ateşi veriyorsun oğlum diyor.
I must burn in the fires of Olympus. It is the only way. Kill me, Kratos, kill me.
Evet. Yukarıda başka bir şey yok mu? Sadece bu mu vardı?
Burn in the fires of Olympus. It is the only way. Kill me, Kratos, kill me.
Gene geldiler.
I must burn in the fires of Olympus. It is the only way. Kill me, Kratos, kill me.
Şunu alıp şu yanına. Aa, buna vurayım. Al bakayım öyle. Heh, bunu alıp diğerine vurma. Bu güzel bir hareket yani dostum. Kayıt ya boşver. Daha yeni kaydettik kanki. Gel git oğlum, önce gidersiniz. Tamam. Ha. Tamam, ama bu nasıl açılıyor? Neyse. Hı. Buraya beni geri çevirdiğine göre burada bir şey yapacağım herhalde.
Aa şu şeyler, Medusa var. Gel bakayım canısı. Ah! Senin kafan bana lazım bak bu arada. Olmadı mı? Ya bro. Yapamadım ya. Ben niye beceremiyorum bunu bugün? Hayret, neden yapamıyorum ya? Kafası benim olsun. Niye kafasını almadı ki? İkisi birden ha. Terbiyesizlere bak sen. Oğlum bırakın la. Terbiyesizler. Tamam canısı. Peki. O tarafa doğru yol açıldı. Bir dakika, oraya nereye gösterdi la? Buraya mı gösterdi? Yo. Bir kapı gösterdi sanki ya. Ben mi yanlış anladım lan? Ha tamam. Sus be. Sus oğlum sus, değişik ne diyorsun? Bunun kafası buradaymış, tamam hadi. Şurada bir kayalım. Hadi bakalım gidelim. Bunun kafası var ama buz üflüyor. Gözünde de ateş var. Tamam, gözüne ok atacağım. Anlıyorum. Mızrak atarım belki.
Maga seni döverim ha. Ya beni düşür. Bu yaptığına terbiyesizlik denir oğlum. Bir de şu uçan sıkımın kökü adamlar var yani. Ya ne kadar nefesin güçlü olabilir ki? Üfürükçü Kazım dayı.
Get out of my sight!
Sen de atın üstünden eline kaldır beygir. Bunu senin kafana vurayım Molly. Heh, kendime yol açtım Molly. Gözüne gelip bir koyacağım seni şimdi, sen dur. Ayağını denk al öyle.
I will not help you.
Sana yardım edemem diyor. Ben edeceğim oğlum sana yardım, dur. Ho, al bakayım çocuğum. Al sana yardım. Hı, ne oldu? Ettin mi yardım? Oo, ok, oku. Oku mesi boku.
Will pay for that, Kratos.
Bunu ödeyeceksin diyor. Kratos. Tam bir Kratos. Tamam kanka. Tamam. Görmüyor bile artık, öbür yöne de göze de şey attım hadi.
Oğlum. Yürü gidelim kardeş. Ya bir sus be pay mey sen pay öyle. Şu hıyarları önce ok atabilirsem atayım öyle. Şurada bir kaydedeyim öyle. Hatta kaydetmişken bir mola vereyim ya. Bir dahaki bölüme görüşürüz. Kendime bir çay yapayım, çay getireyim.